Renklerin en güzeliyim, red benim adım. Domates olur tarlada, mis gibi kokarım. Renklerin en güzeliyim, green benim adım. Üzüm olur sallanırım, salkım salkım. Blue adım neredeyim, bilin bakalım. Deniz olur, dalga olur, birden coşarım. Yellow olur, limonun ekşisi olurum. Sabah olur ışıldar, güneş olurum. Orange olur, portakalda dilimlenirim. Havuç olur, tavşanları sevindiririm. Good morning my kids. Bugün güne bir şarkı söyleyerek başlamak istedim. Ve evet, bildiniz. Konumuz renkler. Ah, ne kadar şanslıyız. Rengarenk bir dünyamız var. Biraz dikkatli bakacak olursak bir sağa, bir sola, aslında gökkuşağı her yerde. E ben ne istiyorum biliyor musunuz? Bütün renkleri bulup, bu kutuya bulup atmak istiyorum. Bakalım bütün renkler bir araya gelince kutumuzun içinden <laughs> ne çıkacak? Ben çok merak ediyorum ama tek başına çok zor. Bana yardım eder misiniz? Hazır mıyız? Evet, are you ready? Yes, are you ready? Yes. Eller havaya, başla saymaya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Evet, haydi bakalım renkleri arıyoruz. Bana yardım edin ama. Hmm, hangi renk olabilir bu? <clears throat> Hangi renk olabilir? Hangi? Domatesin rengi. Haydi bakalım. What color is this? What color is this? Kim bilecek? Domatesin rengi ne acaba? Duyamadım. Harikasınız. Benden çabuk söylüyorsunuz. Evet. Red. The color red. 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 Where are you? Red. Up.
Evet. The color red. Atıyorum kutuya. Atıyorum kutuya. Hop. Bakalım ne çıkacak içinden. Çok çok merak ediyorum ne çıkacak içinden. Devam ediyorum. Hmm. Bilin bakalım bu hangi renk? Bilin bakalım bu hangi renk? Çimenlerin rengi. Bazen de ağacın rengi. Hatta şarkımızdaki gibi üzümün rengi. What color is this? Kim söyleyecek? Kim söyleyecek? Duyamadım. İşte bu. İşte bu, harikasınız. The color green. Hep beraber green rengini arayıp bulalım mı? Green, green. Where are you, the color green? Hop. The color green. Harikasınız. Atıyorum kutuya. Atıyorum. Hop. Bakalım ne çıkacak içinden. Peki. Çok güzel bir renktir bu da. Neyin rengi biliyor musunuz? Gökyüzünün. Gökyüzünün rengi. The color blue. Harikasınız. Blue color. Bana yardım eder misiniz? Onu bulalım. Hadi hep beraber arayalım. Blue. The color blue. Where are you? The color blue. Hop. Here is it. The color blue. What color is this? Blue. Atıyorum. Atıyorum. Benim gibi merak ediyor musunuz? Ne çıkacak acaba bu kutunun içinden? Hop. Attım. Peki, bakalım bunu bilebilecek misiniz? Ben çok severim bu rengi. Hmm. Güneşin rengi. What color is this? What color is this? Um, hmm, hmm. Çalıştır telleri, çalıştır telleri. Güneşin rengi, what color is this? Yellow. <laughs> Harikasınız. Harikasınız, the color yellow. Hadi benimle beraber arayın. Yellow. Yellow, where are you? Where are you? Yellow. İşte burada the color yellow. Ve nereye atıyoruz onu? Kutuya. Up. Attık.
Çok heyecanlıyım. Bakalım ne çıkacak bu kutunun içinden. Hadi bana yardım edin. Hmm, neyin rengi, neyin rengi? Havuç olur tavşanları sevindiririm. What color is it? What color is it? Ya inanamıyorum. Harikasınız. Evet. The color orange. Ha, ger- gerçekten benden önce bilmenize inanamıyorum. The color orange. Hadi bir de onu bulalım. Orange. Orange, where are you? Orange. Buldum, buldum, buldum. Hop. The color orange. Havuç olur tavşanları sevin. Atıyorum. Atıyorum. Attım. Ay inanamıyorum. Ne çıkacak içinden acaba? <clears throat> Peki. And the color. The color. Neyin rengi biliyor musunuz? Küçük bir ipucu size. Menekşenin rengi. Evet. Menekşe aslında iki renkte olabilir. Bakalım hangi renklerde olabilir? Hmm, hangi renklerde olabilir menekşe? Çiçekler hangi renkte olabilir? Aa, harikasınız. Purple rengi olabilir. Purple. Hop. Attım kutuya. Purple. Ve küçük bir ipucu. What color is this? Elif öğretmenin hırkası ne renk? Pink. Ve çiçekler doğada pink renginde olabilir. Atıyorum. Atıyorum ve kutumuzu kapatıp sallamaya başlıyorum. Salla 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 kutuyu salla. Salla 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 kutuyu salla. Hadi siz de tutun ucundan beraber sallayalım. Salla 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 kutuyu salla. Salla salla salla. Açıyorum artık, açıyorum artık. Çünkü ben gerçekten çok heyecanlandım. Ve dayanamayacağım artık. What is this? Evet, what is this çocuklar? This is a rainbow. Ne kadar güzel, rengarenk. Blue var, green var, yellow var, orange Ve blue. Evet. Ne kadar güzel bir rainbow. Rainbow, rainbow neredesin? Rainbow, rainbow güzelsin. Rainbow, rainbow buradasın. Ve ben bu rainbow'u ne yapacağım biliyor musunuz? Onu cama yapıştıracağım. Siz gökkuşaklarınızı boyayıp camlara yapıştırdınız mı? Evet. Ben bunu bugün yapacağım. Siz de yapın, olur mu? Çok güzel bir rainbow boyayıp onu camınıza yapıştırın. Herkes görsün. Bütün çocuklar görsün. Ne dersiniz? Harikasınız. Bugünlük bu kadar. Bakalım, bakalım bundan sonra ne hakkında sohbet edeceğiz? Ben artık gidiyorum. Ama unutmayın, sizi çok seviyorum. I love you. I love you. Goodbye. Goodbye.